Futbol dünyası bazen gerçekten çok acımasız olabiliyor, değil mi? Hani bir bakıyorsunuz bir takım Şampiyonlar Ligi'nde fırtınalar estiriyor, manşetlerden düşmüyor, sonra aradan birkaç yıl geçiyor ve yahu o takıma ne oldu diye kendi kendinize sorarken buluyorsunuz. İşte bu bölümde o bir zamanların devlerinin spot ışıklarından nasıl ve neden kaybolduğuna yakından bakacağız.
Düşünsenize, on binlerce kişinin kükremesiyle adeta yerinden oynayan bir stadyum ve sonra derin bir sessizlik, sadece bir fısıltı. Bu aslında sadece futbolla ilgili bir soru değil. Bu, hafızayla, mirasla ve kimlikle ilgili bir soru. Bir kulübü kulüp yapan şey yalnızca kazandığı kupalar mıdır, yoksa o acı dolu yenilgiler de kimliğinin bir parçası mıdır?
Evet, bir zamanlar herkesin konuştuğu, hayran olduğu o isimler şimdi sadece geçmişten gelen birer yankı gibiler. Çünkü futbolda şöhretin ne kadar gelip geçici olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Peki bu devleri zirveden aşağıya iten neydi? Gelin hep birlikte bu kaybolan efsanelerin ardındaki hikayelere bir yolculuk yapalım.
Yolculuğumuza futbolun beşiğinden, İngiltere'den başlıyoruz. Burada öyle iki kulübün hikayesine tanık olacağız ki zirveden düşüşün ne kadar ani, ne kadar sert olabileceğinin adeta canlı kanıtları.
Ah, şu meşhur söz. Futbolla biraz ilgili olan herkes duymuştur. Bu cümle var ya, bir kulübün bütün kimliğini tek başına özetliyor aslında. Stoke City. Rakipler için tam bir kabustu. Fiziksel güce dayalı sert oyunun adresiydi. O Britanya Stadyumu'nun atmosferi yok mu? En büyük yıldızların bile dizlerinin bağını çözerdi.
Evet, Peter Crouch'lar, Xherdan Shaqiri'ler hepsi o formayı giydi. Ama o efsanevi Stoke geceleri artık çok geride kaldı, tatlı bir anı olarak. Bir zamanlar Premier Lig'in demirbaşı olan o takım 2018'den beri o sahnede yok. Hatta şimdi bir alt lig olan Championship'te 3. lige düşmemek için canını dişine takmış durumda. Görünen o ki geçmişteki o korkutucu şöhret bugünün zorlu mücadelesinde pek de işe yaramıyor.
İngiltere'den ayrılmadan önce bir hikayemiz daha var. Ama bu biraz farklı. Bu bir anda parlayıp sonra aynı hızla sönen bir hırsın, bir hayalin öyküsü.
Queens Park Rangers ya da QPR, 2012 yılını hatırlayanlar bilir, manşetlerden inmiyorlardı. Inter'den kaleci Julio Cesar'ı mı dersiniz, Manchester United'ın dinamosu Park Ji-sung'u mu? Kağıt üzerine bakınca vay be dedirten bir kadro kurdular. Peki ya sonuç? Gerçekten inanılmaz bir hayal kırıklığı. O yıldızlarla dolu, iddialı takım kurulduğu sezonun sonunda ligin dibine demir atarak küme düştü. Rüya daha gözlerini açamadan kabusa dönmüştü.
İngiltere'de gördüğümüz bu parlak ama kısa ömürlü rüya temasını şimdi İspanya'ya taşıyalım. Çünkü orada bu rüyanın bedelinin ne kadar ağır olabileceğini gösteren çok daha çarpıcı bir örnek var. Gelin Malaga'nın hikayesine bakalım.
2010'lu yılların başında Katarlı yatırımcıların gelişiyle Malaga adeta bir peri masalı yaşamaya başladı. Bir anda Avrupa futbolunun en heyecan verici takımlarından birine dönüştüler. Hatta Şampiyonlar Ligi'nde ilk kez boy gösterdikleri sezon, çeyrek finalde Borussia Dortmund'a karşı son saniyelerde gelen o hala tartışılan gollerle yarı finalin kapısından döndüler. Yürekleri parçalanmıştı. Ama asıl trajedi daha yeni başlıyordu. O parlak günler kötü yönetim ve finansal sorunlar yüzünden kısa sürdü. Ve zirveye ne kadar hızlı çıktılarsa düşüşleri de o kadar sert, o kadar acı oldu. İnanılır gibi değil ama sadece 10 yıl sonra kendilerini İspanya'nın 3. liginde buldular.
Ama durun, her düşüş hikayesi mutlak bir sonla bitmek zorunda değil. Bazen tam da enkazın ortasında, küllerin arasından bir umut filizlenir. Şimdi rotamızı İtalya'ya çeviriyoruz ve bize pes etmemenin ne demek olduğunu gösteren Palermo'nun ilham verici hikayesine kulak veriyoruz.
Palermo, hani şu Dybala'yı, Cavani'yi futbol dünyasına armağan eden efsanevi pembe formalı takım? İşte o kulüp 2019'da iflas etti. Tamamen bitti, kapandı. Ama hikaye burada bitmedi. Pes etmek yerine en dipten amatör küme olan 4. ligden, yani kelimenin tam anlamıyla sıfırdan başladılar. Ve basamakları bir bir azimle tırmanarak adeta küllerinden yeniden doğdular. Şimdi de City Football Group gibi güçlü bir yapının desteğiyle yeniden Serie A'ya dönme hayalleri kuruyorlar. İşte bu bir kulübün sadece bir logo ya da lig tablosundaki bir sıradan çok daha fazlası olduğunun en güzel kanıtı.
Şimdi, belki de bu bölümdeki en dramatik, en yürek burkan hikayeye geldik. Çünkü bu sadece kötü sonuçlar alan bir takımın değil, kelimenin tam anlamıyla varoluş mücadelesi veren, uçurumun kenarında sallanan tarihi bir devin öyküsü.
7. Bu gördüğünüz rakam Schalke 04'ün Almanya Ligi'nde kazandığı şampiyonluk sayısı. Yani öyle sıradan bir kulüpten bahsetmiyoruz. Almanya'nın en köklü, en tutkulu taraftar gruplarından birine sahip madencilerin takımı, bir halk efsanesi onlar. Sadece şampiyonluklar da değil, Schalke bir efsane fabrikasıydı. Manuel Neuer, Mesut Özil, Leroy Sané, Julian Draxler, aklınıza gelen ne kadar Alman yıldız varsa birçoğunun yolu buradan geçti. Bu kulübün altyapısı dünya futbolu için adeta bir maden ocağı gibiydi. Ve düşünün, çok değil, sadece 10 küsür yıl önce efsaneli Raul Gonzalez'in önderliğinde Şampiyonlar Ligi'nde yarı final oynuyorlardı. İşte bu yakın geçmişteki zirve anı bugünkü durumlarını daha da trajik hale getiriyor. O günlerden bugünlere yaşanan düşüş gerçekten de futbolun ne kadar zalim olabileceğinin en net göstergesi. Ve işte geldik meselenin en can alıcı, en korkutucu noktasına. Bugün Schalke için bir kez daha küme düşmek sadece sportif bir hüsran demek değil.
Bu profesyonel kulüp kimliğinin tamamen sona ermesi anlamına gelebilir. Yani bir Palermo gibi küllerinden dolma şansları bile olmayabilir. Lisanslarını kaybedip amatör kümeye düşebilirler. Bu 100 yılı aşkın bir tarihin, bir devin tamamen yok olması demek.
İngiltere'den İspanya'ya, İtalya'dan Almanya'ya, gördüğünüz gibi coğrafyalar farklı, kulüplerin hikayeleri farklı ama hepsinin kesiştiği ortak bir nokta var.
Bu hikayelerin hepsi aslında modern futbolun gerçekleri üzerine birer ders niteliğinde. Finansal disiplinsizlik, plansızca yapılan harcamalar, ölçüsüz bir hırs ve hepsinden önemlisi başarının ne kadar kırılgan, şöhretin ne kadar pamuk ipliğine bağlı olduğu gerçeği. Stoke'un kimliğini yitirmesinden QPR ve Malaga'nın rüyalarının kabusa dönüşmesine ve Schalke'nin varoluş mücadelesine kadar hepsi bize aynı şeyi fısıldıyor.
Evet, zaferler gelip geçicidir. Kazanılan kupalar bir gün müzelerde tozlanabilir. Ama miras, o daha da kırılgan. Bu anlattığımız hikayeler aslında sadece futbolla ilgili değil. Hırsla, hayallerle ve zamanın her şeyi nasıl değiştirebildiğiyle ilgili. Onların hikayeleri o stadyumların ışıkları söndükten çok sonra bile yankılanmaya devam ediyor. Peki bu düşen devlerden hangisinin hikayesi sizin aklınızda en çok yer etti?